Diyorum ki arabada gidenler ancak bir yerlere yetişmeye çalışıyorlar. Kibar oldu mu?
Çalışıyorlar.
Çalışıyorlar. Ama biz gösterelim. Motoruyla gezen insanlar böyle manzaralar gördüğünde duruyor.
Evet. Yol uzun, daha güzel manzaralar göreceğiz. Hadi devam edelim.
Yakışıklı.
Yakışıklı. İsmi Yakışıklı. Pek yakışıklı bir çocuk olduğunu düşündük. O yüzden ismini Yakışıklı koyduk. Herkese merhaba.
Almalısın bence. Merhaba.
Merhabalar. Biz şu anda neredeyiz?
İnegöl yolundayız.
Evet, Eskişehir'den çıktık. İnegöl yolundayız. Bursa'ya gidiyoruz. Trilye. Trilye miydi? Trilye mi?
Trilye.
Trilye'ye gidiyoruz. Yolda biraz güvenilir bulmadığımız için kenarda durup fotoğraf çekmeye karar verdik ama manzara çok güzel.
Çok güzel ya.
Yolda yine ara ara böyle küçük küçük anılar çekmeye karar verdik.
Manifest çok güzel bir grup.
<laughs> Evet, yani bunu yıllar sonra dinlediğimizde Çapur'la Manifest dinlediğimiz biraz komik bir an olacak gerçekten.
Let's rock. Dance the rock, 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 bop, shadooby doo, rock and roll. Come on. Well, tonight's the night we gonna dance a little rock and roll, rock and roll. Tonight's the night we gonna blow the speakers out. Boop, boop, I want y'all to do the twist. Come on. I want y'all to do the twist. That's right. Come on and rock, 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 bop, bop, shadooby, rock and roll. Yeah, yeah. All the bad girls and the greaser boys in the house. Bobby Soxers and the teddy boys rock and roll. All the rockabilly girls, I want you on the dance floor now. Let me tell you why. 'Cause tonight's the night we're gonna twist the whole town round. Wow. Wop, bop, bop. Show some love for the cool cats in the scene. Cool skirts and the jukebox playing loud. Hot rods and leather coats, 'cause we be swinging on Saturday nights. Let me tell you why, 'cause tonight's the night we gonna twist a little rock and roll. Well, tonight's the night we gonna dance a little rock and roll, rock and roll. Tonight's the night we gonna blow the speakers out. Boop, boop, I want y'all to do the twist. Come on. I want y'all to do the twist. That's right. Come on and rock, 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 shadooby, rock and roll. Yeah, yeah. All the hip cats and the doo-wop boys in the groove.
Polka dots on the boppers moving smooth. High school kings and queens, and we be shaking to the beat. Let me tell you why, 'cause tonight's the night we're gonna rock this whole place down. Booty boom. All the jukebox jivers, the rebels in the scene. Penny loafers on and the only one place to be. I want y'all do the twist. Come on. I said I want y'all do the twist. But let me tell you why. 'Cause tonight's the night we're gonna dance a little rock and roll. Well, tonight's the night we're gonna dance a little rock and roll. Rock and roll. Tonight's the night we're gonna blow the speakers out. Boop, boop. I want y'all do the twist. Come on. I want y'all do the twist. Let me tell you why, 'cause tonight's the night we're gonna dance a little rock and roll. Yeah.
Çıkalım sağa baksın nerelerden geçtik. Ne kadar güzel bir ev ya.
Bana direkt Büyükada havası verdi burası.
Evet. Bu yaka da bitti. <laughs>
İlk şey orada yok.
Çok güzel ya. Gerçekten çok güzel. Çok da güzel bir yolculuk.
Uçuyor, bizimki böyle güzel uçmuyor.
Evet ya, biz bugün uçurtma aldık beraber. Ama pek bu kadar başarılı uçuramadık. Bunu güzel uçurmuşlar.
Bizimki sarhoş gibi uçuyordu.
Adını da sarhoş koyduk artık, ne yapalım?
Aa bak bizim sarhoştan aynısı bak. Bu sarhoş değil bak. Bu içmemiş.
Bu sarhoş da bizimki diklemesine yere dalıyordu. Fazla içmiş gibiydi gerçekten ya. Burası da böyle. Trilye.
Bizi buralara kadar sağ salim getiren yakışıklıya. Burada asla uçmayı başaramayan yeni parçamız Sarhoş'a ve Zero kaldı.
Merhaba.
Saattin abi. Murat da benim.
Olsun ya. İki tane yemek verdik diye hemen şımardın ya.
Yakın arkadaşımla ben.
<laughs>
<laughs>
Kayıttayım.
Yakışıklı Turizm'in değerli yolcuları, Bursa'dan çıkmamıza çok az kaldı. 20 kilometre falan kaldı. Bilecik sınırlarından ayrılacağız. Şu an İnegöl'de bir dinlenme tesisimsi bir yerdeyiz.
Böyle. Yakışıklı buradan görünür mü hemen?
Yakışıklıyı dinlendiriyoruz.
Yaklaşık şöyle şurada, evet görünüyor. Bakın tam olarak şurada. Yakışıklı da biraz yorulduğu için onu da dinlendiriyoruz. Böyle.
<laughs>
Mezitler Deresi.
Evet, yol üzeri çok güzel bir yer bulduk, o yüzden kahve içeceğiz.
Örnek bir yer.
Evet. Bu gecenin de sonuna geldik. Artık biz gidiyoruz.
Hadi bay bay.
Güzel bir yerde, meyhanede güzel rakılarımızı içtik. Çok güzel bir sohbet ettik ve piramide de yaptık.
Bira midye de yaptık.
Artık gidiyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Hadi bay bay.
Bay bay.